Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 28 Nisan 2017. Ben Soner Kaya. Hepinize hayırlı kazançlar, hayırlı cumalar diliyorum. Evet, Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası, Trump'ın vergi planları ve bütün bu haberlerle yürüyen bir piyasa gördük. Avrupa Merkez Bankası'nın vereceği karara odaklanmıştık dün ve Merkez Bankası piyasaları şaşırtmadı. Faizlerde ve tahvil alım programında herhangi bir değişiklikten bahsetmedi değerli yatırımcılar. Kararın ardından basın toplantısında kameraların karşısına geçti Draghi. Avrupa ekonomisine dair değerlendirmelerde bulundu ve son dönemlerde gelen tüketici güveni ve PMI verilerindeki yükselişin ekonomik aktiviteyle alakalı çok olumlu sinyaller verdiğinin altını çizmeye çalıştı. Enflasyon rakamlarına da değinirken toparlanan enerji fiyatlarıyla enflasyon rakamlarının yükselişinin devam ettiğini belirtti. Tabii bu istenen bir şey. Çünkü biz Türkiye'de enflasyonu istemeyiz ama Avrupa'nın aradığı bir şey, onu söyleyelim. Yani Euro'nun lehine efendim enflasyon. Burada yanlış anlaşılmaları önleyelim. Bilenler tabii ki biliyor ama bilmeyenler için ufak bir parantez açalım değerli yatırımcılar. Ve dediğimiz gibi Draghi fiyatlar genel seviyesindeki yükselişten emin olmak istediğini belirtti. Söylemlerin genel tonuna bakıldığında komite üyelerinin enflasyon gidişatından memnun oldukları ancak bu yükselişin kalıcı bir hale gelmesi gerektiği konusunda da hemfikir oldukları yönündeydi. Yani hem enflasyonun yükselişinden memnunlar hem de bunun kalıcı olabilmesi için bir program peşinde Avrupa delegeleri değerli yatırımcılar. Eğer bu kalıcılık sağlanamazsa kurul üyeleri ne faiz oranlarında ne de tahvil alım programında bir değişikliğe gitme taraftarı değil. Piyasa beklentileri Avrupa Merkez Bankası'nın Eylül ayına doğru parasal genişleme programında değişikliğe gidebileceği yönünde ve program süresi sona ermeden Avrupa Merkez Bankası'nın tahvil alım programında miktarsal bir azalma gitmesi söz konusu olabilecek. Ancak Draghi'ye baktığımızda açıklamaların arasında özellikle vurgu yaptığı eğer gerekirse parasal genişlemenin planlanandan daha uzun periyoda yayılabileceği konusu var. Bunun üzerinde durdu. Genel kanı ise bu kararı verebilmek için daha fazla verinin görülmesi gerektiği konusunda birleşiyor bütün delegeler. Euro dolara baktığımızda Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik ve Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarında varlık alım programında bir değişiklik olmadı. Çekirdek enflasyonun hala baskı altında olduğunu vurgulayan Draghi, bölge ekonomisinde toparlamanın hızlandığına işaret etti. Bugün Euro bölgesinden gelen enflasyon rakamlarıyla birlikte piyasa beklentisi tüketici fiyatlarındaki artışın hızlanacağı görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda bugün birinci çeyrek büyüme rakamlarını takip edeceğiz değerli yatırımcılar. Dün açıklanan dayanıklı mal siparişlerinde beklentinin altında artış göstermesi ve büyüme rakamlarını doğrudan etkileyen kalemde artışın yavaşlamasının bir miktar yansıması oldu. Ve beklentiler büyümede son aylarda görülen yavaşlamanın devam etmesi yönünde. Kurda teknik olarak ise satıcılı seyirde 1.083, 1.077 güçlü destek olma seviyelerini koruyor ve toparlanmalar için alıcılar için 1.091, 0.95 dirençleri takip edeceğimiz iki önemli direnç değerli yatırımcılar.
Ekranda görmüş olduğunuz dolar Türk lirasına bakacak olursak Merkez Bankası'nın verdiği kararın etkisiyle fiyatlamalara devam ediliyor. Geç likidite penceresindeki 50 baz puanlık bir artış oranı %12,25'e çeken merkez önümüzdeki dönemlerde kullanmak üzere kendine yeni bir alan yarattı ve 3.55'leri bize gösterdi. Videomda da buna değinmiştim. Bunun olabileceğini söylemiştim değerli yatırımcılar. Bundan yararlanıp kar edenlere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve dediğimiz gibi Amerika büyümesi ön yayında var. Bugün gözler onda olacak. Son dönemde Amerika Birleşik Devletleri datalarında bir nebze de olsa bozulma var. Ve geçtiğimiz gün dayanıklı mal siparişlerinde beklenen performans görülememişti. Kurda ise teknik açıdan önemli seviyedeyiz ve 3.55 önemli bir seviye, bunu söylüyoruz. Bu desteğin aşağı yönlü kırılması biraz zor görülüyor. 3.55-60'da özellikle bir sağlam destek var ki 23, 22, 2, 23, 2'de görülen dip noktasıydı bu. Ve buraya geldiği zaman alıcılar veya otomatik alımlar, orderlar devreye girdiğinden dolayı bu destek kırılamıyor değerli yatırımcılar. Yani 3.55-60'daki destek alım için hala uygun. Düşüşün hızlanabilmesi için bunun kırılabilmesi şart. Kırılamaz ise buradan yine 3.57'ye doğru bir yükseliş koridoru açılacak dolar Türk lirasında değerli yatırımcılar. Sterlin dolara baktığımızda geride kalan günde Almanya Şansölyesi Merkel İngiltere'nin Brexit sonrasında Avrupa Birliği üyelerinden daha az hakka sahip olacağını vurguladı ve ayrılık müzakerelerinin tamamlanması gerektiğini belirtti. Net çizgilerle konuştu Merkel ve şansölyenin söyledikleri İngiltere'de de tabii ki algılanmaya başladı. Bugün İngiltere'de birinci çeyrek öncü büyüme rakamlarını takip edeceğiz. Ada ekonomisine baktığımızda hızlı tırmanan enflasyonun reel geliri dağıtmasından tüketici harcamalarında bozulmalara yol açtığı görülüyor ve Brexit sonrası büyüme rakamları oldukça iyi gelse bile önümüzdeki dönemde tahminler bunun yavaşlayıp yavaş yavaş da negatife döneceği yönünde değerli yatırımcılar. Amerika tarafında ise birinci çeyrek öncü büyüme verisi var dedik ve piyasa beklentileri Amerika'da büyümenin birinci çeyrekte yavaşlayacağı yönünde. Teknik olarak kurda 1.29 direnci önemli. Bunun kırılamadığını görüyoruz. Bu direncin yukarı doğru kırılmasıyla birlikte 1.30 seviyesini görme ihtimalimiz olacak. Geri çekilmelerde 1.28.70 seviyesi çok önemli destek. Bunun kırılması 1.28'e gerileyen bir pariteyi de beraberinde getirebilecek değerli yatırımcılar. Brent petrole baktığımızda ise son işlem gününe girerken petrol fiyatlarındaki geri çekilme hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Ve dün OPEC Genel Sekreteri üretici ülkelerin petrol bakanlarından olumlu açıklamalar geldi. Açıklamaları genel olarak değerlendirdiğimizde anlaşmanın yılın ikinci yarısına uzatılmasının olası olduğunu görmekteyiz ve fiyatlarda ziyade daha çok küresel petrol stok seviyelerinin dikkate alındığını söyleyelim. 6 aylık süre boyunca stoklarda gerileme yaşansa bile diyelim, bileyi koymak lazım oraya. Henüz 5 yıllık ortalama seviyesine gerileyemedi. Bu çok önemli. Ve piyasanın istikrar kazanması için stoklarda belirlenen seviyelere ulaşılması şart. Bu sebeple anlaşmanın minimum 3 ay daha uzatılması gerekiyor. Ancak benim her zaman söylediğim mevsimsel handikap dönemine girilmiş vaziyetteyiz. Dolayısıyla bu dönemde yapılacak bu hareketlerin petrole çok fazla da fayda sağlamayacağını düşünmeye devam ediyorum. Evet, 25 Mayıs'taki toplantıya kadar bu konuda kesin bir karar alınırsa hani üretimde daralma ile alakalı, uzatma ile alakalı belki 1-2 dolar yine esneklik olabilecek. Teknik olarak Brent petrole düşüşün devam edebilmesi için 51 doların kırılması gerekiyor. Gün içerisinde fiyatlama buranın altına girerse 50.50 ve 50 seviyeleri gündeme gelecek. Kalıcı yükseliş içinse öncelikle 52 doların üzerinde 4 saat ve üzeri kapanışlar görülmesi gerekecek değerli yatırımcılar. Eğer bu yaşanırsa 52.50'ye bir yolculuk başlayabilir ama dediğim gibi biraz zor görünüyor.
Merhabalar Mehmet Bey.
Evet, sarı belaya baktığımızda altın Macron'un Fransa seçimlerinin ilk turunda galip gelmesiyle birlikte satıcılı başladı ve 1275 seviyelerinden hafta içine 1259 seviyelerine kadar bir gerileme gördük.
Nereden görüşüyorum acaba? Mehmet Bey, ben sizi Fxoro programından arıyorum. Forex işlemci nasılsınız? Mehmet Bey, ben görüşmesi var. O esnada aradım sizi.
Piyasaların bu anlamda risk olarak görülen Fillon ya da Mélenchon'un yerine Macron'un ikinci tura kalmasını iyimser karşıladığını söyleyelim. Ve öte yandan fiyatlamaların bu denli gevşemesinde küresel risklerde azalmaya başlamasının etkisi de büyük. Yani Amerika, Kore, Kuzey Kore gerginliği bir nebze geri plana gitti ve beklenen çatışma ortamı sağlanmadı, olmadı. İyi ki de olmadı tabii ki. Bu da altında geri çekilmeyi beraberinde getirdi. Ancak Amerika-Kuzey Kore gerilim üzerindeki gözlem henüz bitmiş değil. Bu etkilerin yavaş yavaş geçmesi, Fransa birinci tur seçimine de tamamlanmış olması riskin dağılmasında etkili. Teknik kısımda aşağı yönlü ivmenin devam etmesi 1260 desteğinin kırılmasına bağlı ve bunu bir kere kırdı, tekrar kırdığı zaman 1255 seviyesini göreceğiz ve 1255 seviyesinden de alımların geleceğini düşünüyorum ve alım için uygun bir seviye diyebiliriz.
Alo Serkan Bey.
Gelebilecek hızlı toparlanmalarda ise
Merhaba efendim.
Merhabalar Mehmet Bey.
1265 direncinin üzerinde kalıcılığın sağlanması harekete hız getirecek ve bu bağlamda 1270-1280 koridorunu yakın gelecekte görebileceğiz yine altında değerli yatırımcılar.
Nasılsınız? Fxoro. Görüşümüzde Ziraat Bankası'na artık kripto yapacak değil mi efendim? Olarak.
Evet, dediğimiz gibi çok önemli verilerle, haberlerle yürüyen bir piyasa olacağını söylemiştik bu haftada ve bu hafta ne dediysek aynen de arkasında duruyoruz ve devam ettiğini de görüyoruz.
Bugün var mı düşünceniz Konvek için?
Özellikle Merkez Bankamızın yapmış olduğu operasyondan sonra Türk lirasındaki değerlenme önemli katkılarda bulundu Forex hesaplarına diyebiliriz.
Pazartesi olabilir mi? Tamam oldu. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Küresel piyasalar hisse senetleri ve Amerika verisi öncesinde düşmeye devam ederken petrol az da olsa yükseldi. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yükseltti. Enflasyona odaklı sıkı duruşu sürdürmeye devam edeceğiz dedi Çetinkaya ve bununla birlikte gelişen piyasa paraları bu hafta yükselmeye devam etti.
Alo, merhabalar Mehmet Bey.
Türkiye'nin turizm gelirleri %17.1 oranında azaldı değerli yatırımcılar. Tabii ki kötü haberlerden biri. Dış açık Mart'ta 4.49 milyar dolara yükseldi. Moody's, Rusya ve Türkiye ortak büyüme zorluklarıyla karşı karşıya açıklaması yaptı. Trump ise NAFTA'dan çekilme halen mümkün dedi. Altın Amerika büyüme verisi öncesi haftayı düşüşle geçmeye hazırlanmakta ve petrol Amerika'da üretimin artması ile bir aylık kayba yöneldi değerli yatırımcılar, önemli haberler. Ekonomik takvime baktığımızda ise bugün içinde size bahsetmiş olduğum yine önemli veriler var. Gözümüz tabii kulağımız bunlarda olmak zorunda değerli yatırımcılar. Çünkü gerçekten bunlarla alakalı yapmış olduğumuz bugüne kadarki çalışmalarda pek yanılmadık. Evet, saat 12'de, yani bundan 5 dakika önce tüketici fiyat endeksi açıklandı. TÜFE 1.9 Avrupa'dan, beklenti 1.8'di ve böylece beklentinin üzerinde iyi bir veri geldi. Euro için destekleyici bir veri değerli yatırımcılar. Rusya'dan ruble ile alakalı faiz oran kararı çıkacak. Beklenti 9.50 yüzde. Eğer bunun üzerinde bir faiz gelirse rublede dolara karşı bir değerlenme görebileceğiz. 15.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nden gayri safi yurt içi hasıla birinci çeyrek açıklanacak. Beklenti %1.2 değerli yatırımcılar. Bu da önemli bir veridir. Yine 15.30'da Kanada'nın da gayri safi yurt içi hasılası beklenti %0.1, yani binde bir. Eğer bunun üzerine çıkabilirse bunda da bir güçlenme olabilir. Kanada doları, dolar Kanada doları paritesinde işlemleri önerebilirim değerli yatırımcılar. Ham madde fiyat endeksi Kanada'dan gelecek, önemlidir. Yine 16.45'te Chicago satın alma müdürleri endeksi ve yine 17'de Michigan tüketici hissiyatı verisi ki önemlidir Amerika için, 98 olarak açıklanması beklenmekte. Akşama doğru Baker Hughes sondaj kuyusu sayısı, bu petrol fiyatlarını etkiliyor değerli yatırımcılar. Eskiden bu kadar çok etkili değildi ancak şu anda petrol fiyatları havadan nem kapmaya endeksli olduğu için bu tip verileri kaçırmayınız. FOMC üyesi Harker konuşacak saat 21.30'da. Bu da önemli değerli yatırımcılar. Ve şu anda gördüğümüz gibi 3.55 desteğini kırmaya hazırlanıyor. Dolar Türk lirası için de satıcıların devreye girebileceği bir döneme giriyoruz değerli yatırımcılar. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar dilerken sizleri Fxoro'ya davet etmeye devam ediyorum. Fxoro'ya gelenler zaten gördüler ve memnunlar bizlerle çalışmaktan. Sizleri de memnun olmaya ve para kazanmaya davet ediyoruz değerli yatırımcılar. Ücretsiz SMS sinyalleriyle alakalı da talep geçebiliyorsunuz. 0216 900 1936 numaralı telefondan bize ulaşabiliyorsunuz. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar, hayırlı cumalar efendim.